Sevgili kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in Furkan suresinin 74. ayetinde Rabbimiz onun kullarının şöyle dua ettiğini bildiriyor. Rabbimiz eşlerimizden, nesillerimizden bize göz aydınlığı olacak çocuklar nasip et ve bizi takvalı adamların lideri yap. Bekar birisi bu ayeti okuduğu zaman ya daha ben evlenmedim ki, evlenmeden eşlerimden, nesillerimden çocuğumun olma duasını nasıl yapayım? Hayır, öyle değil. Bu ayet dedi ki sen evlenmeden bile aileli, çocuk projeli biri olmalısın. Sevgili kardeşlerim, hele hele bekar genç kardeşlerim, biz aile ümmetiyiz. Aile gündemini hiçbir zaman zirveden indirmememiz lazım. Bu bize beraberinde neyi getirecek biliyor musunuz arkadaşlarım? Biz bir iffet örneği olmamız gerekecek. Çünkü aile olmak isteyen namusuna düşkün insan olur. Şimdiden aile ve çocuk projesini en azından zihnimizde başlatmak zorundayız. Eğer biz yapmazsak gelecekte nesil bile olmayabilir arkadaşlarım. Rabbim bu mübarek aile projesine bizi vesile kılsın.